Sevgili arkadaşlar merhabalar. Kanalımızda paylaşmış olduğumuz kitap ödüllü sorumuzun süresinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bu soruya doğru cevap veren değerli arkadaşları size tanıtmadan önce sorumuzun doğru cevabını görelim. Evet, ekranda beyaz oynar iki hamlede nasıl mat eder? Sorumuzun doğru cevabı beyazlar vezirini H1'e getirerek sağlıyor sevgili arkadaşlar. Vezir H1'deyken şimdi siyahlara baktığımızda şahının oynamadığını görüyoruz. Oynayabilecek taşlar G'deki piyon ve atının olduğunu görüyoruz. Önce atla oynamaya çalışsın siyahlar. Siyahlar atını nereye atarsa atsın, beyazlar ikinci hamlesinde atını G6'ya getiriyor ve açmazdan yararlanarak mat ettiğini görüyoruz. Peki at dışında G'deki piyonunu G6'ya veya G5'e sürsün. Ona da H1'de bulunan veziri A1 karesine getirdiğimizde mat ettiğini görüyoruz değerli arkadaşlar. Bu sorumuza doğru cevap veren sevgili arkadaşlarımızı şimdi hep birlikte görelim. Ceren Tırpan, Kerem Yağız Tutar, Hamurabi Games, Ali Tutumlu, Cemil Yağcı, Ahmet Eren Azimet, Fark Satranç, Hasan H. Eski Ocak, Türkiye TT0, Efe Ege Yamakoğlu, Özlem Odabaşı, Ahmet Çelik, Metin Tofan, Ersan Varyemez, Emir Eski Ocak, Kaan, Satranç Chess 24, Gülten Ceylan, Number 1, Burçin Güneş, Orhan Çelebi, Zeynep Harbi, Mahmut Mert Yiğit, XX Rüzgar XX, Merve Live, Mehmet Kutdemir, Emircan Demirel, Saruhan Eser Beşler, Chess Time, Cihan Akif Güngör, Zeynettin Vural, Süleyman Kocabaş, Süleyman Doksöz, Mustafa Eren Aydın, Ahmet Demirci, Elif Özsayın, Onur Çarapçıkay, Çeskoloji Satranç Akademisi, Ersan Varyemez, Speed Kürt Bakü, Nurullah Kılıç, Akif Naz, Halil İbrahim Maraş, Duygu Şaşkın. Bu değerli arkadaşlarımızı tekrar tebrik ediyorum sevgili arkadaşlar ve maalesef arkadaşlar bu arkadaşlardan sadece birine kendi yazdığım iki tane satranç kitabımı birazdan şanslı kişiyi bul adlı çekilişimizle kime çıkacak bilmiyoruz ve bu çoğu arkadaşın hangi şehirde nerelerde yaşadığını dahi bilmiyorum. O yüzden kime çıkacaksa adresini isteyip ona en kısa zamanda göndereceğim değerli arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar bu videoyu paylaşıp paylaşmama konusunda çok kararsızdım. Çünkü ismi çıkmayan değerli arkadaşların üzülmesini istemiyordum. Ama üzülmeyelim sevgili arkadaşlar. Kanalımızda daha birçok buna benzer ödüllü etkinliklerimiz olacak. O yüzden kimse üzülmez umarım. Ama bu videoyu paylaşmamdaki amaç da hem bu soruyu doğru cevap veren arkadaşları hem de ödül kazanacak kişiyi onure etme anlamında isimlerini görmeleri açısından paylaşma gereği duydum. Umarım siz de bana hak verirsiniz. Şimdi hep birlikte bu şanslı arkadaşı kim olduğunu görelim. Evet, kazananı belirlemeden önce bir Asil, yani ödülü hak kazanacak kişi. Bir de ona ulaşamadığımız takdirde yedek kişi seçelim. Yedek kişi şu an iletişime geçmesin benimle arkadaşlar. Ben bir şekilde ulaşamasam asil kişiye, diğerine ulaşmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, hemen belirliyoruz. Şanslı ve başarılı kişi kim? Evet sevgili arkadaşlar, 43 değerli arkadaş arasında Metin Tofan ödül almaya hak kazandı. Yedek talihli de Akif Naz. Evet dediğim arkadaşlar, Metin Tofan arkadaşımızı kutluyorum. Metin arkadaşımız bana ulaşıp adresini gönderirse ona iki kitabımı göndermekten memnuniyet duyacağım. Sevgili arkadaşlar, şu an kanalımızda devam eden ödüllü şiir yarışmamızın daha sonuna bayağı bir süre var. Oraya da katılarak şansınızı devam ettirebilirsiniz. Dediğim gibi ödüllü yarışmalarımızın devamı da gelecek. Sizler destek verdikçe ben de elimden geldiğince bu tür etkinlikler yapmaya çalışacağım. Bir başka satranç paylaşımımızda görüşmek üzere. Sevgilerimle, saygılarımla değerli arkadaşlarım.